Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Yeni bir reyting sonuçları videosunu sizlerle paylaşacağım. otuz Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi reytinglerine gelin hep beraber bakalım. Çünkü Kızıl Goncalar'ın başlaması yeni başlayan dizileri bayağı etkilemiş ve total grubunda diziler arasında sonuncu sırada Karadut yer almış. onuncu sırada iki yetmiş sekiz reytingle sıfır on sekiz düşüyor. Ben Karadut'a vallahi bayıldım. Çok güzel, çok kaliteli ve çok gerçekçi, yani abartısız bir senaryosu var ama ne yazık ki tutmadı. A B grubunda iki virgül yirmi dokuz reytingle sıfır virgül sıfır yedi geçen haftanın gerisine düşerken A B C birde de iki yetmiş bir ile sıfır elli sekizlik çok daha büyük bir düşüş gerçekleştirmiş. Umarım gün değişikliği falan yapılır da dizi bir şekilde tutar ama yani dediğim gibi platform dizisi tadında, o yüzden televizyonda izlenmemesi de normal. Bu sezon Kapadokya dizileri çok moda oldu. İşte onlardan biri de Güzel Aşklar Diyarı'ydı. Siyah Kalp gibi iyi reytingler alamamış, ne yazık ki yedinci sıraya düşüyor. Ee, Kızıl Goncaların da gelmesiyle üç yirmi üç reytingle sıfır onluk düşüş gerçekleşmiş totalde. A B grubundaysa bir elli dört gibi çok kötü bir reyting almış ve sıfır kırk birde düşmüş. Zaten ilk bölümde de çok iyi almamıştı. A B C birde ise iki elli dokuz reytingle sıfır virgül sıfır birlik sadece burada minik bir yükseliş gerçekleştirmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel Aşklar Diyarı daha iyisini hak ediyor mu etmiyor mu? Yorumlarda belirtin. Ve geldi gönüllerin sultanı Kızıl Goncalar. Sadece Türkiye'de değil yurt dışında da çok fazla sevilen dizi iyi bir açılış yapmış ve tüm gruplarda zirvede açılış yapıyor. Total grubunda beş otuz iki rating almış. Açılış için fena bir rating değil. A B grubunda altı altmış iki, A B C birde ise altı virgül doksan iki rating almış ki A B grubunda her beş, e, televizyon açan aileden biri Kızıl Goncalar izlemiş dün akşam Türkiye'de. Gerçekten de çok iyi, çok fazla senaryoda da bazı ters noktalar oldu. Bakalım ters köşelerle beraber nasıl ilerleyecek. Ben de çok seviyorum Kızıl Goncaları. Merakla bekleyeceğim. MasterChef Türkiye'de oranlarını artırmaya başlamış tuhaf bir şekilde dört sıfır beş rating almış. Totalde A B'de de dört sıfır beş ile üçüncü olmuş. A B C birde ise dört kırk altı ile daha da iyi reytingler aldığını görüyoruz. Geçelim şimdi günlük dizilere. Günlük diziler tabii ki zaten diğer dizilerin de reytingleri düşük olduğu için onlarda da düşük. Gelin dizisi bir kırk yedi, total sıfır yetmiş yedi A B ve bir rating A B C birde almış. Tüm gruplarda reytinglerini artırmayı başarmış. Rüzgarlı Tepe'ye bakalım hemen şimdi de. Totalde sıfır seksen beş rating almış. A B'de rating alamamış. A B C birde sıfır kırk dokuz rating almış. Bu, e, sezon gerçekten günlük dizilerinde işleri çok zor. Zaten prime time'da bile reytingler çok düştü. A B ve Kan Çiçeklerine geçelim. Totalde sıfır elli sekiz, A B'de sıfır otuz iki rating almış. O da A B C birde ilk yüze giremediği için rating oranını bilemiyoruz. Bakalım nasıl sonuçlanacak günlük diziler içinde bu sezon finaller gelebilir.